Ya Sacit, benim arabamı satmışsın oğlum. <laughs>
Yemeğinizi kendiniz alın beyler. Babacığım, araba annemin üzerineydi.
Ama parasını da ben ödedim Sacit. Nasıl olacak?
Ajansın kamera kayıtlarına baktım. Para yok para yok diye ağladığın günde masanda oturmuş para sayıyorsun. İnsan hiç öz oğluna bunu yapar mı be?
Yapmaz oğlum, yapmaz. E ben şimdi işe nasıl gidip geleceğim?
Ben sana akbil ayarladım. İçinde full doldurdum. Efendi efendi gidip gelirsin.
Bizim oraya vesait mi var? Arabayla zor gidiyoruz eve.
Mustafa!
Bu ne?
Hadi babacığım, al bunu, Allah selamet versin. İstanbul trafiğinde arabaya ne yapacaksın?